Abiler, ablalar, ben merdivenden kayanlar merhaba. Bugün Go to Bed diye oyun oynayacağım. Yeni bir indie korku oyunu. Yine hikaye bilmiyorum. Hiç bakmadım. Klasik ben işte. Bu ne? Ne diyeceğim, bu niye bu kadar piksel? ESC basınca oyundan çıkabilir. Hiç basmak istemiyorum. Hatta geldim. Oyun çok kalitesiz. Ama ben de ışığımı kapatayım mı? Kapattım. You lock the front door. Hayır. Bu işi için. Ne oluyor? Ama yapma. Ama korkarım. Bakmıyorum. Bir şey değil mi? Işığımı açacağım. Öldüm. Tamam. Ya bu sefer mantıklı düşüneceğim. Dedim. Ama yani. Böyle böyle. Tamam, bu sefer yapacağım. Bu sefer yapayım artık. Kontroller. <laughs> Oha. Yani insan bir aa. Ben mal değilim. Bu ben miyim? Daha bir şey var mı? İyiyim. Evet. Evet. Yine iyisi. Did you arm the home secrets? O ne? Ebenin. Ya. Dur. Olabilecek her şey yapmam lazım. Taze şey yaptım. Tamam. Şey yaptım ama. Bitecek bu kadar büyük ihtimal oyun. Gidecek. Ezvin ya. Bak şimdi. Evet. Kapıyı kilitledim. Camı kapattım. Evet. Evet. Aa.
Ben korku oynarken hep böyle arkamda sanki birisi varmış gibi hissediyorum ve bu da beni çok korkutuyor. Yani beni asıl korkutan şey bu. Arkamda birisi olduğunu düşünüp bana saldırması. Mantık gene aynı büyük ihtimalle. Şunlara bir bakmam lazım. Şey yaptım. Ne yaptım? Peki kendine ben bugün uyumayacağım. İşte öyle hava atacağım insanlara. Ben 24 saat uyumadım. Ben gece kuşuyum. Tamam. Ya bu ne? O. Neyse, çok düşünmek istemiyorum. Yes. Eminim. <laughs> Evet. <laughs> Kah. Neredeyim ben? Nasıl buraya geldim? Bilmem. Sana sormak lazım diyeceğim ama sen de bilmiyorsun. La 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 la. Bu ne? Bu insan değil yani. Yere çok ketçap dökmüşler ama. Yürüyormuş mu lan? Bir korku oyunu ne beklersin ki zaten ya. Kan olmayan bir anime mi? Kulaklığın tekini takacağım. Bana bir yolunu bulmam lazım. Bu bak çık işte. Aa, bura benim evim. Bir saniye, ben kendi evimde nasıl oldu? Ah. It shut. I should check an alarm before trying it. Armor, baby I can. Bu ben değil mi? Aa, hayır, şu an ben galiba başka birisini oynuyorum. Başka birisini mi oynuyorum? O kapı açılmıyor. Ne yapacağım ben? O yok, bu yok. Elinize vereyim o zaman. Belki de buradan dışarı bir çıkış yok. Belki var. <laughs> Belki var ama bana var dedi. Neden yatağında değilsin? Aa, kafam karıştı.